Abi ne kadar çok blackjack oynayan var bugün. İki tane masa var lan zaten boş.
Hello, nice to see you and welcome to Salon Priva Blackjack Table. All new betting time is available for you. You're welcome to take your seat for
Haydi bismillah başlayalım. Bir desteği tartalım önden, hızlı gitmeyelim.
Thank you, bets closed. Good luck.
Hızlı gitmeyelim. Bu sefer kaybediyorum, büyük bet oynamak zorunda kalıyorum. Kazanmak.
And here we have seven high card.
Abi yedi ile başlatsana amına koyayım.
seven over twenty in your decision, please.
Şuna double bir dakika. Amına koyayım, ilk elden de şey yapamıyoruz ki şu an ya.
Take your time, make your decision.
Ya bir sus amına koyayım ya. Take your time, take your time. Tamam görüyorum amına. yirmiye ne yapacağım ya? Bir split mi atayım amına koyayım? Kalacağım zaten, şuna bir ilk elden de anlaşılmıyor ki amına koyayım. Hitle devam.
Stand at nine here. Card nine, and it's nineteen and your next option, please stand.
E ananın amıymış. Keşke double'ı koysaydım.
We can check hitting card. seventeen, and congratulations to you.
Abi. İki katını kaçırdık.
Enjoy. Thanks. Now you're more than welcome to place your bets.
dokuza double biraz sıkıntı bir hareket.
Bets closed. Good luck.
Biraz sıkıntı. King. beş katı var.
High card here, king, and that's four seen, and your decision here. Card for you sixteen, and your next decision hit.
Bir hit daha. Hadi be yirmi bir bir tane.
eighteen on your hand, and what you gonna do next?
Tam bunu o zaman. Buna güzel hit.
Stand four seen hit.
Ortalık küçük.
And it's too many but compliments with your flush.
Ortalık küçük amına koyayım.
We can check hitting card, it's nineteen.
Gel. dokuz. Yetişemedik.
Thank you for playing. New betting time is available.
Yerde yedi varken sen nasıl double atmadın reis, atardın normalde.
Do you like to play again?
Ben mi? Ben dokuza double çok kullanan biri değilim arkadaşlar. Nerede gördünüz oğlum beni yedi açıkken dokuza double attığımı?
That's close, good luck.
Nadir atarım. Abi hadi artık bir yüz yirmi beş katı ya.
Five flush judge and compliments with your flush, three over eight.
Dünden beri ne kaçtı amına koyayım.
Your decision hit card an eight, and now it's an eighteen. Your next option, please stand in here. We have it's twelve and nineteen.
Çek bir onda.
That's push for you.
Ya göt.
Thank you for playing. New betting time is available.
Oğlum bunlar niye bu kadar yaşlı insan çalıştırıyorlar burada ya?
Good luck. So new betting time.
Bir yan denemesi yaptım. Yan.
Thank you, bets closed.
Yan yok.
It's five, four, card and nine in your hand.
Var. Altı katı var. Mix pair.
Your decision, please. What would you like to do with nine?
Double.
Double, one card only. Thank you.
Hadi kızım. Tamam o güzel.
nineteen for you, and you decided to split your aces and compliments with your next pair.
Splitlerden birine bence on gelmeyecek. Bir tane alsam yeter. Bir.
Only one card to each hand. twenty-one hand one, seventeen hand two.
Güzel.
We can check hitting card, and here we have twelve, nineteen.
Bir tane gelmedi dediğim gibi. Abi hadi be güzelim. on. Ya hayır ya.
That's push for you in the stand, and thank you for playing.
Amına koyayım, daha iyi olabilirdi bu el ya.
New betting time is available, and I wish you good luck.
Split'i verdik amına koyayım.
Bets closed.
Bozma hemen, bozma hemen, bozma, bozma.
Now we have ten over five, and that's hit. Card and five, and now it's fifteen.
Şunları düzgün verse yirmi beş katı alırdık bari.
Your next decision, please. One more card for you, it's nineteen.
Güzel hit. On açık, o sıkıntı.
Your next decision, stand twelve and hit and twelve. Card yours, now it's fifteen.
Abi bir daha.
Your next option is twelve.
üç, dört, beş nerede beş? altı ya da yedi geldi.
Card for you, it's too many.
Ananın amıymış.
We have twenty here. Thank you very much for playing. Good luck and game And new game is all yours.
Ay açma açma. Çirkin burnunu açma amına koyayım yirmi artık açma.
Would you like to play? Good luck, bets closed. We have an eight and insurance options available.
Of as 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 as.
Might be a blackjack.
Açma. Aa ya sigorta yanlışlıkla aldım ya.
My apologies to play the card and four seen in your set five and your decision here.
Ananın amına koyayım. Ya yanlışlıkla bak anasının amını sikeyim bu mouse'un ben ya. Anasının amına koyayım ya.
And four not set seventeen and your decision. That's hit.
Boşuna gitti amına koyayım sigortamız şu an.
thirteen in your hand. What would you like to hear?
Yapmayacaktım abi. Blackjack var elimde zaten ya.
One more card, twelve, twenty-four next option.
Blackjack olan ele sigorta mı yapılır amına koyayım? on iki on iki yirmi beş zarara girdim şu an.
Stand and you can check it. It's fifteen new card, four, C nine.
Çifte almam lazım.
And congratulations for compliments with your blackjack.
Tamam.
That was my last round with you. Time for dealer change.
Bir şey soracağım.
Good luck with my
Masanın sesi çok mu geliyor size şu an beyler? Çok mu geldi masanın sesi? Tamam. Düzelttik.
Hello, my name is Salome. I'll be your dealer for
Böyle iyi galiba.
No bets, good luck to you. Ten for dealer, nine also three side, but flash coming up.
Kız. Yan var da masada hep beş katı alıyorum ya da altı katı beyler.
sixteen. Thanks for your precision.
Bu sefer bekleyeceğim. Çok yirmi açtım bir ufak ama sekiz dokuza da kaybederim.
Start back. fifteen for dealer.
Evet.
Two many.
Evet güzel.
Congratulations, you are the winner on your
Oğlum karı ne hızlı kart çeviriyor lan.
Keep it up. Place your bets.
Relis. Relis.
Betting time.
İyi tahmin.
No bets, good luck.
Bunu hak edeyim hadi. Yan gene yok.
Five for dealer, nine
Ananın amıymış ya. Eğer buna da altı altı atarsa buna da bekleyeceğim. iki attı. Beklemem buna.
Hit again. Too many. seventy for dealer winning goes
on yedi abi. Zor. Zor.
Bets.
Yani yer küçük olabilir evet ama on iki de çok az kalıyor beyler.
Betting time.
Memeleri güzelmiş. Angelina Hanım ben böyle sevmiyorum ya. Bu böyle alttan böyle vurunca sallanmıyor.
No bets, good luck to you.
Ben öyle seviyorum.
Nine for dealer. fourteen oh three.
Oğlum gene yirmi beş katını yedik amına kodumun yerinde.
Hit.
Ben yok ki amın. Benim memelerim daha büyük bundan bu arada. Benimkiler daha büyük beyler.
Ten. Hit on thirteen, fourteen. Hit. fifteen.
Ya, ya dümenden bu aslar anası sikildi şu an.
fifteen. Too many. nineteen for dealer. Thanks very much for playing.
Kahpe!
Wish you the next rounds.
Uğursuz karı.
Keep it up.
Betting time.
Kanka ben seksen beş kiloyum da biz de zamanında beyler bir iki ağırlık kaldırdık yani amına koyayım.
Good luck. Six for dealer, fifteen on the three.
Ha, siz ne sandınız beni yarram?
Start, start, fifteen for dealer. Stay eighteen. Wish you better luck in the next round.
Bu karı benim sinirimi bozdu şu an ya.
Dealer change, two chains available. If you'd like any of them, you can let me know in the chat. No, that's good luck to you.
Abi hayır ya. Hayır ya.
ten for dealer, first combination of the three, take it up.
Teke mi geçsek amına koyayım?
Hit. Too many. Hit on twelve, fifteen, pass dealer winner also five the congratulations, also three.
Oha! Lan amına koyayım şeyi de patlatma ya. Vicdansız karı. on ikide yirmi iki olmasın amına kodumun yerinde.
Keep it up, you can place your bets.
Memelere daldın kaybediyorsun. Oğlum memenin neyine dalacağım kanka, bir şey yok ki.
No, that's good luck.
sekiz. Ne olur.
Eight for dealer.
Ne olur ananın amına koyayım ya.
Hit. Too many. Hit on twelve, too many. Thank you so much for playing.
Oha!
Wish you better luck in the next round.
Bir dakika.
Take your time. No, that's good luck. Two for dealer, sixteen for you. Seven. Seven for dealer.
Ya hayır, on yedi görmek istemiyorum.
sixteen, too many.
Tamam.
Congratulations, you're a winner, enjoy.
Karı çok hızlı, evet. O zaman ben de hızlanıyorum. Blackjack hadi.
No, that's good luck.
on üstü as. Evet!
Nine for dealer, six, seven for you.
Ananın ama! Abi bu el önemliydi ya.
sixteen.
Çok kararsızım şu an. Sigortayı anlatırım hayatı. Bir dakika kanka. Şu an çok kararsızım. Şu an cash out yapmayacağım sadece. Onu da okeyim. Hit.
Hit again. twenty.
Evet. Nice hit. Nice hit.
Stand. fifteen for dealer. sixteen.
Abi hadi.
Too many. Congratulations,
Çekmesem kaybediyorum. Nice. Bravo. Bravo. Bravo.
keep it up.
Bravo.
You can place your bet.
Harika. Good game. Bunu da basit bir el hak ettim ya.
If you have any questions, requests, you can let me know in the chat. No, that's good luck to you. four for dealer, eighteen for you. Take your time.
Neden almayayım böyle? dört zor patlayan bir kart.
Start.
Neden olmasın bebiş?
eight for dealer. sixteen, too many.
Aferin kızıma.
Congratulations, you are a winner. Enjoy.
Bravo.
Darts seven, getting it over you. Good job.
Bravo. Tek boxy geldi. Bir de double down.
Take your time.
Double down bir tane de.
No, that's good luck. twenty for you, eight cards for dealer.
Çok iyi. yirmi beş kat kaçırdım, önemli değil. yirmi var elimde. Sikerim.
eighteen for dealer. Congratulations, you are a winner.
Bravo.
Enjoy. That was four stops and again it over for you.
Gönder.
Betting time. No, that's good luck to you.
Jack.
Five for dealer, twenty for you.
Evet kızım. Harika bir oyun daha.
Ten. seventeen for dealer.
Harika bir oyun daha.
seventeen.
Evet.
Congratulations, you are a winner. Enjoy.
Kaç, kaç, kaçıncı galibiyetim lan bu benim?
Keep it up.
Dört mü oldu?
Place your bets.
Dört oldu galiba.
Sigorta bahisi ne demek arkadaşlar? Yere as açtığı zaman kurpiyer size elinin blackjack olup olmadığını soruyor. Sigorta bahisi koymak için bahisinizin yarısı kadar daha evet derseniz bahis koyuyorsunuz. Mesela yüz binlik oynadınız. Yere as açtı. Blackjack diye düşünürseniz yüz elli binlik oyun koyuyor ortaya.
Good luck. Blackjack for you, seventy one You just stay lucky next time as well.
Evet, bravo. Çok iyi oğlum be. Çok iyi.
Keep it up.
Bilirseniz paranızı geri veriyor.
Place
Oyunu bitirip. Çünkü Blackjack'e karşı kazanamazsınız. yirmi bir yapsanız da kazanamazsınız. As ve ondur en kuvvetli. As üstüne on.
Betting stop. No bets. Good luck. Five for dealer, twelve for you.
Jack! Patlamayacak. Altıncı galibiyetim patlamayacak. Çekeceğim bunu.
Hit. Too many.
Ananı amına koyayım abi. Kolay oyundan devam etsene. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Kolay oyundan devam etsene. Amına koyayım senin ben.
Good luck to you. Queen for dealer, so fifty for you.
Ben kendim kaşındım. Benim hatam. Benim hatam.
Hit.
Benim hatam.
Five bucks twenty-one, twelve for dealer.
Benim hatam. Düzelteceğim ama. Düzelteceğim.
nineteen. Congratulations, you are a winner.
Tamam. Sakin. Bir şey yok.
Enjoy.
Bir tane de hatam olsun amına koyayım. Sen de hatam olsun.
Take your time, place your bets. No bets, good luck to you. Six for dealer, eighteen for you. Stand. ten for dealer. forty. seventeen. Congratulations, you are a winner.
Kanka böyle bir şey olacak sandım daha deminki el. Bunu kazandım da. Yerden bir ufak bekliyordum çok onluk geldiği için.
No bets, good luck to you.
Nazar çıktı, nazar, nazar, nazar. Nazar çıktı.
Seven for dealer, eighteen for you.
Aa, on yere hemen bitti.
Stand. fourteen for dealer, fifteen, twenty-one, wish me luck.
Hadi kızım. Ya ananın amına koyayım. yirmi bir çok gereksiz oldu orada ya.
If you have any question or request, you can let me know in the chat. Dealer change, change available.
Ya sus am ne içiyorsun? Ne içiyorsun? Bir sus amına koyayım ya.
Good luck. nine for dealers, fourteen was a three.
Mix pair gitti.
Hit. Too many. Hit on soft thirteen, soft seventeen.
Bir daha.
Thanks for your practice. Hit on soft seventeen, twelve.
Bir daha.
Hit again. Too many.
Ya anasının amıymış.
Better luck in the next rounds. Keep it up. Place your bets. No bets. Good luck. Three for dealer, twenty for you.
Bravo, bu benim hakkımdı abi. Bu benim hakkımdı.
Start.
Daha deminki oyundan sonra.
thirty for dealer, twenty for dealer, Better luck in the
Ya ananın amı ya. Ya yirmilik elim bağ anasının amına koyayım. Böyle olunca kuduruyorum işte ya. Bunu yapma amına koyayım ya. Bunu yapma ya.
Good luck to you. nine for dealer, nineteen for you.
Blackjack ananın amı.
Start. nineteen for dealer, push for you, push bets for you.
Oğlum iki turdur berabere kalıyoruz. Bir yenişemedik karıyla.
Keep it up.
Ya yan nerede geliyor amını? Bir tane yirmi beş katı kaçtı ya. Nerede yan geliyor ya? Bir yirmi beş katı kaçtı.
Bir karışma işime bir dakika.
Tap, no bets, good luck. Six for dealer, seventeen for you.
E geldi mi yan? Var, yok amına koyayım.
Stand. sixty for dealer, twenty-one.
Ananın ama!
Better luck in the next round.
Anasının amıymış be!
Take your time.
Lan iki yapıp gidecektim, anasının amına koyayım. Of.
King for dealer, twenty for you.
Yan yok gene. on katı değil bu.
nineteen for dealer, congratulations, you are a winner dealer.
Yok, yan yok. Ha, iki tur oldu. Bak bunda da gelmeyecek.
Keep it up, you can place your bets. No bets, good luck to you. Six for dealer, top twenty for you.
Gelmedi gene gördüğünüz gibi. Hı.
Take your time.
Durun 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 durun. otuz saniyem var, bir sigara yakayım. Al diyerek devam edelim hadi.
Start. fifteen for dealer. Too many, congratulations, you are a winner as well.
Aa! Double'ı koysam gene yirmiydim be. Ah! Ananın amı. Gitti.
No bets, good luck to you.
Double atacaktım atsam. Onu bekliyordum.
Queen for dealer, aces for you, you can split your aces.
Allah'ım ne olur ya Rabbim bir on.
Take up for you, good luck.
Bir tane en kötü.
fifty, twenty-one, twelve for dealer.
Hadi hadi bir on. On.
fifteen, too many, congratulations, people split between
Evet amına koyayım be. Evet oğlum. Böyle sikerler. Böyle.
Keep it up.
Blackjack dersi.
If you have any questions, feel free to let me know in the
Sakin. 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 Diğer turlar ödüllendirildik. Bravo. bir dokuz muyum? Ya iki olduk artık beyler. İki olduk.